Heyecanlısı Dilek Hanım'la karşı karşıyayız.
Evet, <laughs> teşekkür ederim.
Nasılsınız efendim?
Her zamanki gibi heyecanlıyım.
Galiba bugün bir tane daha doğum günü kutlayacağız biz.
Evet, kızım İpek'in doğum günü.
Kimin doğum günü? Bir alkış gönderir misiniz İpek Hanım'a? İyi ki doğdunuz İpek Hanım. Kaç yaşına bastılar?
6 yaşında.
Oh maşallah, maşallah.
Teşekkürler.
Hadi bu şampiyonluğu kendisine armağan edin.
Evet, inşallah. Onun için geldim zaten.
Tek çocuğunuz muydu?
Yok, Cihangir de var 4,5 yaşında.
4,5 yaşında Cihangir'iniz var.
Evet.
Neler yapıyorsunuz? Biraz anlatın Dilek Hanım.
Uzaktan eğitime devam ediyoruz şu anda. Kimya mezunuyum ama fen bilimleri öğretmenliği yapıyorum. Pandemiden önce dansla ilgileniyordum. Pandemi girince onu da ara vermek zorunda kaldım. Çocuklar da okula gitmiyor. Evde hep beraber benimle birlikte onlar da ders dinliyorlar. <laughs>
Dans ediyor musunuz peki birlikte? Öğrendiğinizi onlara da öğretiyor musunuz?
Evet, evet.
Ne tarz danslar?
İpek çok hevesli. Latin dansları.
Oo, pek hoşmuş, pek hoşmuş.
Evet.
Latin danslarından bir soru yok. Ama yani altı harfli cevaplardan bir tanesi biraz zorcaydı. Bir fen bilimleri öğretmenine denk geldiği için seviniyorum açıkça söyleyeyim.
Peki.
Mesela momentumu siz daha az harf alarak cevaplayabilirdiniz bence.
Ben ona kinetik demiştim. Harfleri göremediğim için ama görseydim momentum derdim.
Öyle mi? Neyse, güzel başlayacağız. Aralarda takılabileceğimiz yerler var ama birkaç tanesi şu anda benim kafamdan çıktı gitti. Rahatladım. Birkaç soru işaretli soru. Güzel de devam ederiz gibi.
Evet. İnşallah.
Unutmayın ki 8 tane harf alabiliriz. Üzerine 2 saniye arttırmak yetiyor.
Siz ara ara hatırlatırsınız değil mi?
Hatırlatırım. Bu da ilk sorunuzdur.
Tamam.
Ortak konudan geliyor. Bir ilimizin adı.
Tamam.
Daha doğrusu eski adı.
Eski ad.
Evet. Akdeniz bölgesindeki bir ilimizin 2002 yılından itibaren artık tarihe karışmış sayılan adıdır.
Harf alayım.
Buyurun. Asıl adı 6 harfli.
Harf alayım.
Yapmayın.
Bilemedim.
Mersin.
İçel.
İçel. İki harfi birden pat pat hemen oraya kondurdunuz.
Evet, hiç aklıma gelmezdi. Bolu'da kalmıştım ben. Bolu sorulabilir diye.
<laughs> Buyurun bakalım yeni soru. Bir birimin önüne geldiğinde bu birimi 1 milyonla çarpan önek. Batı kökenli tabii ki.
Mega.
İşte budur. Çok güzel. Başkasını mesela sıkıntıya sokardı bu soru. Güzel atlattınız. 5 harfle şöyle sorulmuş. Karlı kış günlerinde aranan, karlı kış günlerinin aranan sıcak içeceği. Kusura bakmayın. Aranıyor çünkü orijinali yok artık.
Boza. Boza. Şey.
Orkideden yapılır biliyor musunuz?
Salep.
Salep. Bu biraz zor olabilir. Dikkat. Ama bence duyduğunuz, bildiğiniz bir kelimedir.
Tamam, bakalım.
İçi dolu olan, dışı kaplama olmayan, som gibi bir kelime. Ama som daha çok mesela altın, som altın diye kullanılır.
Evet.
Kaplama değil, tamamı altın, som altın.
Hı hı.
Bu ahşap için daha çok kullanılıyor.
Ahşap.
Nokta nokta meşe diyor yani.
Masif.
Çok güzel Dilek Hanım.
1600 puandayız. Başlarkenki heyecan da artık ortadan kalktı. Bundan sonra gayet güzel devam ederiz. Şimdi şu size denk geldiği için mutlu olduğum soruda sıra. Buyurun.
Bilemezsem. <laughs>
Bilirsiniz. Isıyı ve ışığı yansıtmayan tel veya levha haline getirilemeyen elementlerin genel adı.
Elementlerin genel adı
Evet.
ametal.
İşte budur Dilek Hanım. Çok güzel oldu. <laughs> Bir keyiflendim ki sormayın.
Teşekkürler. <laughs> Ben de keyiflendim.
Buyurun, yeni soru geliyor. Şerit metre.
Şerit perde.
Özür dilerim. Şerit perde.
Bir harf alayım.
Şerit metre mezura.
Harf alayım.
Az daha yanlış cevap verdirecek.
Jaluzi.
Jaluzi. 7 harflidir. O bahsettiğim futbol sorusudur. Üniversite yıllarında ilgilenirmişsiniz.
Yani işte ama çok uzak kaldım. Bakalım soruyu bir görelim.
Hadi bir görelim. İki kelimeden oluşuyor.
<laughs> Aa,
Aslında birleşik yazılıyor gibi düşünün. Şöyle bir soru.
kaç harfliydi?
Kale çizgisine dik çizilen çizgi ile kale çizgisi arasında kalan bölüm. Yani aslına bakarsanız kale, hayır alakası yok.
Orta saha mı? Ne?
Kale diyor.
Kale çizgisine dik çizilen çizgiyle
Hı hı. O kalecinin egemenlik alanı. Orası 5,5 metre. Yani bir şey yarda ediyor.
şey biliyorum. 10 adım. 10 adım değil miydi o?
Hı hı.
9 neydi? Harf alayım.
Buyurun.
Bilemedim.
5,5 metre de biraz daha fazla yarda ediyor. O sayıyı
Bir, 6 ne? 6 6 6 pas. 6 pas.
ne yapsak?
6 pas.
Bence durduralım. 3300 oldu kasa. 4 tane harf alma hakkı kaldı size. Yarısını bitirdiniz, yarısı sırada.
Öyle mi?
Ben bu filmi biraz önce izledim.
4 harf.
İnşallah sonu farklı şekilde biter. Hadi bakalım.
İnşallah.
Bir şans oyunundan ödül kazanan kişi.
Talihli.
Çok güzel. Dilek Hanım işte bu. Haydi yenisi geliyor. Sizi daha da rahatlatıyor. Cildi ve saçları güzelleştirmeye, canlı tutmaya yarayan her türlü maddeye ne denir?
Bakım ürünü.
Hayır. Fransızca kökenli bir kelime yine.
Bir harf alayım.
Alalım mı? Peki aldık. Ürün. Nokta nokta ürün.
Ne güzelleştirir.
Yani sağlıkla da ilgili ama bir taraftan da böyle hani güzellik, o böyle bir göz alıcılık,
Bakın. Canlılık ne?
canlılık.
Bir harf alayım.
Yapmayın yahu. Aldık bir tane daha.
Bilemedim.
Batı kökenli bir kelime efendim. Nasıl ürünler mesela işte makyaj malzemeleri, sonra kremler, şunlar bunlar.
Güzel.
Nasıl, ne ürünleri? Ne sektörü? O sektör.
Güzellik.
Batı kökenli.
Ne? Kozmetik. Ay ya.
Kozmetik.
Hiç beklemiyordum burada iki harf alacağınızı.
Tüh, evet.
Dur bakayım, şundan biraz korkuyordum.
Hadi
Arapça kökenli bir kelimedir efendim bu. Kullanılır açıkçası ama göreceğiz.
bakalım.
Eski dilde soruşturma.
Kovuşturma.
Hayır, eski dilde, yani Arapça kökenli. Ama halen de kullanılıyor.
Soruşturma.
Nokta nokta sürüyor diyorlar mesela.
Sürünceme. Yok.
Gelin harf alın.
Harf alayım.
Buyurun. Hakkında işte bu.
Tahkikat.
57 saniye kalmış. Bir tane harf alabiliriz.
Kaç soru var?
4 tane soruya cevap vereceksiniz.
Oo, çokmuş.
Kolay sorular. Hakikaten kolay sorular. Hele ki bu. Hele ki bu. Gelsin.
Hadi bakalım yardım ederiz.
Bugünün en kolay sorusu.
Ya.
Daldan, ağaçtan alıp toplamak.
Ne? Daldan ağaçtan alıp toplamak. Koparmak.
İşte o kadar.
Koparmak.
Sorularla ilgili küçük küçük ipuçları verirken bir de demiştim ki örgü, triko, o taraflara doğru ilerleyeceğiz. Hiç mi?
Hiç yok.
Allah Allah. Ben de yani efendim bir tane alabilirsiniz halen.
Harf alma hakkım yok değil mi? Harf alma hakkım yok.
Halen bir tane alabilirsiniz. Sonrasında iki soru var ama cevap vereceğiniz.
Hangisini alayım?
Bilmiyorum.
<laughs>
Yani hani şimdi ben bir hanım yarışmacıya denk geldi diye sevinmiştim açıkçası.
Ya hiç ilgim yok.
Öyle mi? Dur bakalım.
Evet. Boyun.
Boyun kısmı örüldükten sonra dışarıya doğru kıvrılan, adını bir şarküteri ürününe benzerliğinden alan.
Balık yaka.
Şarküteri ürünü değil ki balık.
Balık, peynir, ne, örgü.
Balık yaka var mı bu arada?
Şey, şey, balıkçı kaza diyorlar ya.
Hiç duymadım ben. Ha, balıkçı.
Şarküteri ürünü, peynir, ne peynir?
Peynir yaka.
<laughs> Örgü.
Şu yakaların hepsini bir sayın.
Yaka.
Şapşal yaka var benim bildiğim.
Kayık yaka var.
Kayık yaka var. Hiçbiri bunların şarküteri ürünü değil.
İşte bilmiyorum ki.
Durdursak mı?
Durduralım. Harf alsaydım keşke.
Veririm ama sonrasında belki ihtiyacınız olur şarküteri ürünü.
Nasıl? Şarküteri deyince aklıma et, ne, balık, <laughs> peynir, ne olabilir?
Dışarıya doğru böyle örüldükten sonra dışarıya doğru kıvrılıyormuş da onu da böyle herhalde benzettiler.
Kuru, boyun. Bilemedim onu ben. Neye benzettiler? Bir harf alsaydık ya. Alsa mıydık? Alsaydık keşke.
Vereceğim o harfi. Verdim.
Ne? Boynu, boyun, koyun.
Koyun mu?
<laughs> Bilemedim ya.
Şarküteri.
Lor peynir. <laughs> Bilemedim. Tamam.
Yahu.
Herkes bildi mi yoksa?
Bildi, bir kısmı oflayanlar var aralarında, haberiniz olsun.
Ya hadi ya.
Sosis yaka, sosis yaka.
Aa, hiç bilmiyordum. Olsun. Hiç bilmiyordum.
Hiç bilmiyordum.
Ben bunu harf almadan biliriz. Sonrasında şurada da tek harf alma hakkını kullanır Dilek Hanım diye hesap etmiştim. Çünkü son soru çok kolaydı.
Bilmiyordum. Bilmediğim için de üzülmüyorum.
Canınız sağ olsun.
Eğleneceğim.
Buyurun gelsin bakalım nasıl bir soru. Ortaya çıkmak, görünmek, belirmek anlamlarında bir söz dizisi biraz eski bir tabir.
<laughs> Bir harf alayım.
Harf alalım mı? Aldık bir harf. Z harfi. Bir anda görünmek. Hop, süre bitti.
Aa. <laughs> Şey oldum, kaldım. Bir anda ortaya çıkmak, zınk diye çıkmak ne? <laughs>
Eski tabir diyorum.
Ya biliyorum.
Sizin kafa şarküteri de hala galiba.
Evet ya, şarküteri bitirdi beni şarküteri.
Şarküteriye koyunu soktunuz ya, o da beni bitirdi.
Ya bildiğim şeyleri de unuttum ben.
Bir harf daha verin bize.
Hadi verin. Zaten basit.
Eski bir tabir. Görünmek.
Zuhur etmek, zuhur olmak, zuhur, zuhur olmak, zuhur etmek, zuhur etmek.
Olmak mı? Zuhur etmek. 800 puan. Kısacık bir son sorunuz vardı. Onu soracak kadar vakit kalmadı.
Olsun.
Birazdan yanınıza gelirim, sorarım.
Tamam.
Ama ne olursa olsun. Keyifli mi ayrılıyoruz buradan?
Çok keyifliydi.
Sağ olun Dilek Hanım.
Çok memnun oldum.
Keyif de verdiniz bize.
Evet.
Kocaman alkışlar.
<laughs>